Yavuz Sultan Selim, sert mizacıyla bilinse de adalete büyük önem veren bir padişahtı. Bir gün sarayda bir adam ona bir ayna hediye eder. Ayna çok sıradan görünmektedir ama yanında bir not vardır. Bu ayna sadece gerçekleri gösterir. Sultan Selim aynayı eline alır, yüzüne bakar ve dona kalır. Kendisini yıllardır ilk kez bu kadar yorgun ve yaşlı görmüştür. Aynayı günlerce bırakmaz. Sonra bir sabah aynayı kırar. Sadrazam korkarak sorar, "Sultanım, neden kırdınız?" Selim der ki, "Bu ayna doğruyu gösterdi. Lakin insan bazen gerçeği görmeye değil, değiştirmeye mecburdur." O günden sonra Yavuz, halkına daha yakın olur, sefere çıkarken askerleriyle aynı sofraya oturur. Çünkü anlamıştır ki, bir lider sadece gücüyle değil, aynada gördüğü gerçeği değiştirme cesaretiyle büyür. Kanalıma abone olun, beğen tuşuna basın ve takipte kalın.